Litsen kullanıyorum. Ha, Litsenki değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Safran oldu ismi. Safran. Safran. Safran ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Şu, hep Çin'de yapılıyor nedense. Safranın Alzheimer hastalığına ve hafif bilişsel bozukluğa karşı etkin olduğu yapılan klinik araştırmalarla etkisi ispatlanmış. Hafif bilişsel bozukluk, Alzheimer hastalığı, şizofren. Safranla ilgili çalışmayı İran'dan Profesör Doktor Akhunzade. Akhunzade biliyorsunuz veya bilmeyenlere hatırlatayım. <laughs> İran, Afganistan, Pakistan şimdiki ülkeler ve Hindistan'da bir imparatorluk vardı. Akhun İmparatorluğu. Bu vatandaşın soyadı da oradan geliyor. Akhunlardan kalmış. Akhunzade, Profesör Doktor Akhunzade İran'da safranla ilgili tedavi denemeleri yapmış. Yapmış olduğu tedavi denemelerinde birleşimindeki krokin, sitisin ne yapıyor? Nörotrans, şey, nitrik oksit salınımını artırıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Nedir nitrik oksit? Bir insan vücudu, bünyesi yirmi yaşına kadar yüzde yüz nitrik oksit üretirken otuz yaşında yüzde seksene, kırk yaşında yüzde altmış beşe, elli yaşında yüzde otuz beşe, altmış yaşında yüzde on beşe, yetmiş yaşında yüzde beşe düşer. Nedir nitrik oksit? Nitrik oksit bir gaz. Azot ve oksijen iki elementten oluşuyor. Bu gaz drone gibi, havada uçan drone gibi. Düşünün. Ne taşıyor? Bilgi taşıyor. Beyinden hücrelere saniyede komut taşıyor. Şunu şunu yap, bunu bunu yap vesaire vesaire. Bazı insanlar yanlış beslendiği için yetmiş yaşında yüzde beşe düşmüyor da otuz yaşında düşüyor ve çöküyor. Bazı insanlar da sağlıklı besleniyor. Bol sarımsak, soğan yiyor, ceviz yiyor. Karpuz kabuğundan yapılan reçel yiyor. Karpuz kabuğu reçeli yüksek oranda nitrik oksit içerir. Fakat nitrik oksit en yüksek çam kabuğu ekstraktı, pine bark içerir.
Hepsinden. İşte burada safran da nitrik oksit salınımını artırıyor. Böylece M S hastalığını önlüyor. M S hastalığına karşı, depresyona karşı, baş dönmesi, mide bulantısı vesaire vesaire birçok hastalık. Şimdi M S hastalığı nasıl olur, neden olur, niçin olur? Hücreler arasında, sinir hücreleri arasında sinirleri birbirine bağlayan akson denen böyle ip gibi, kablo gibi hücre bağlı, birbirine bağlayan aksonlar var. Bunun etrafı çok özel bir yağ tabakası var. Miyelin denen. Bu miyelin bozulursa, erirse hücreler arasındaki iletişim de bozulur. Telefon kablosunun etrafındaki plastiği çözerseniz, ezilirse, yanarsa vesaire ne olur? Telefonu ezerseniz telefonu edemezsiniz. Bunun gibi. İşte burada M S yani multiple sklerozu sebep olan bölgeyi tamir ediyor. Akson. Sadece onu tedavi etmiyor. Aynı zamanda sinir hücrelerinin etrafında glia denen birçok hücre var. Yıldız hücresi falan filan. Asteroid hücreler falan filan. Bunlar hem sinir hücrelerini besliyor, hem sinir hücrelerindeki pislikleri taşıyor, hem koruyor vesaire vesaire. Burada ne kickbox, box vesaireden ne oluyor? Adamın beyninde milyarlarca sinir hücresi bozulmuyor. Onları koruyan yan hücreler var. Koruyucu hücreler. Oralarda da problem olursa sinir hücrelerinde de problem oluyor. Onları da safran ne yapıyor? Tamir ediyor, temizliyor, arıtıyor, güçlendiriyor. Safran. Beyin için mükemmel ürün ürettik. M S hastaları, Alzheimer hastaları. Ha, bu klinik araştırması. Major depresyon, yani büyük depresyon. Ağır depresyona karşı, major, major depresyona karşı, M S hastalarına karşı, Alzheimer hastalarına karşı safranın etkisi klinik araştırmalar belgelenmiştir. Ha, peki. O kadar mı? Sadece bu kadar mı? Safran başka ne içeriyor? Başka ne içeriyor? Bir bakalım hacı abi.
Evet, e, safran tabii bizim üretmiş olduğumuz safran, safran, safran. Nereye koyduk? Ha, burada. Safran sadece safran ekstraktı içermiyor. Aslan yelesi beyinde tadilat, tamirat yapıyor. Ginkgo, Alzheimer hastalığına karşı ginkgo ekstraktı. Sarı kantron, beynin salgılamış olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi hormonların kalitesini artırıyor. Özellikle konuya odaklandırıyor. Zerdeçal vesaire vesaire vesaire. Yani en güzelini, en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz. Hamdolsun. Bakalım Amazon'da ne yapmış Avrupalı, Amerikalı? Biz bunu yaparken onlar ne yapmış? Safran ekstraktı koymuş içerisine, başka bir şey yok. Gerisi dolgu maddesi. Az bir şey. seksen sekiz miligram safran ekstraktı koymuş. Gerisi dolgu maddesi. Tam bir üçkağıtçılık. Tövbe tövbe. Hadi bakalım. Öbürü ne yapmış ona bakalım. Aa, bu da Allah Allah. Bu da anlaşmış gibi. Ee, iki kapsülde ha, yüz yetmiş yedi yani seksen sekiz buçuk gram. Anlaşmışlar gibi. Bu ne yapmış? Anca bol bol reklam yapmış. Tövbe estağfurullah. Evet, yani sadece safran ekstraktı. Geriye bir şey yok. Şöyle faydalı, böyle faydalı. Geri dolgu maddesi anti anksiyete diyor. Yani korku, endişe, panik gibi rahatsızlığa karşı kullanılır diyor. Klinik araştırmasından bahsediyor. Evet.